Normal yaşamımızı devam ettirmek için, nefes alıp vermek, verebilmek için mizmar aralığı dediğimiz rima glottis diye isimlendirilen iki plica vocalis arasının açık olması gerekir. Şu an ben konuşuyorum. Bir abdüksiyon, bir addüksiyon yapıyorum. Siz beni dinliyorken sadece hep abdüksiyon pozisyonundadır. Yani hayatımızın büyük bir çoğunluğunda rima glottis açıktır. Bunun açık kalmasını sağlayan kas hangisidir diye sorulmuştur. Bunun açık kalmasını sağlayan kas musculus posticus diye isimlendirdiğimiz nervus laryngeus inferior tarafından inerve edilen musculus cricoarytenoideus posterior kasıdır. Sadece larynx'in dokuz kasından bu kas mizmar aralığını açar. Bu kas güvenlik kası olarak da isimlendirilir. TUS sınavında üç kez bu kas sorulmuştur. Musculus cricoarytenoideus posterior mizmar aralığını açan, normalde nefes alıp vermeni sağlayan bir kastır. Hayatının büyük bir çoğunluğunda bu kas hep kasılı olarak durur.